Hazreti Peygamberimiz eshabıyla oturmuş sohbet ediyordu, bir kadın sahabe Resulullah'ın huzuruna telaşla girerek, "Ya Resulallah, şu anda kocam ölüm döşeğinde, belki biraz sonra ölmüş olacak, yalnız yanında kelime-i şehadet getirdiğimi anladığı ve kendisi de getirmeye çalıştığı halde şehadet kelimesi getiremiyor. Kocamın imansız gitmesinden korkuyorum, bu hususta bir yardımınızı bekliyorum," dedi. Hazreti Peygamberimiz, "Kocan sağlığında ne gibi kötü harekette bulunurdu?" diye sordu. Kadın hiçbir kötü amelinin olmadığını, namazını kılıp her türlü ibadetini noksansız yerine getirmeye çalıştığını söyledi. Bu sefer Peygamberimiz "Kocanızın dünyada kimi var?" diye sordu. Kadın ihtiyar bir annesi olduğunu söyleyince Peygamberimiz kadının kocası Alkama'nın anasını huzura çağırdı. Hazreti Alkama'nın anası, Hazreti Peygamberimizin huzuruna çıktı. Peygamberimiz, "Oğlun sana karşı nasıl hareket ederdi, oğlundan memnun musun?" diye sordu. Alkama'nın anası, "Ya Resulallah, oğlum evleninceye kadar çok iyi muamele ederdi, evlendikten sonra hanımını dinledi, bana hor bakmaya başladı. Hatta son zamanda evini bile ayırdı. Ben de üzüldüm onun bu hareketine," dedi. Peygamberimiz yaşlı kadına, oğlunun ölüm döşeğinde olduğunu, hakkını helal etmediği takdirde cehennem azabı çekeceğini söylediyse de kadın, "Hakkımı helal etmem ey Allah'ın Resulü," dedi. Alkama ise evde yatıyor. Hala şehadet kelimesi getiremiyordu. Hazreti Peygamberimiz, kadının annelik şefkatini harekete geçirmek için, orada bulunanlara, "Bana biraz odun hazırlayın," diye emir verdi. Kadın hayretle, "Odunu ne yapacaksın ya Resulallah?" diye sormaktan kendini alamadı. Çünkü o da şüphelenmişti. Peygamber Efendimiz, "Oğlunu yakacağım. Zira yarın cehennemde yanacağına cezasını burada çeksin, daha iyi" buyurunca, kadın dayanamadı, "Oğlumun gözümün önünde yanmasına razı olamam ya Resulallah, ona hakkımı helal ediyorum," dedi. Murat hasıl olmuştu. Hazreti Peygamberimiz, Bilal-ı Habeşi Hazretlerini göndererek, "Git bakalım, Alkama ne haldedir?" buyurdular. Bilal-i Habeşi Alkama'nın yanına varıp şehadet kelimesi telkin ettiğinde, Alkama'nın dili açılmıştı. "La ilahe illallah, Muhammedün Resulallah," deyip ruhunu Allah'a teslim etti.